Neoliberalizm ne demek? AKP politikalarına neoliberal diyoruz değil mi? Yani merkez sağ, işte ekonomi politikaları neoliberal. Özel şirketler ne için üretim yaparlar? Kar için. Kamu girişimlerinin amacı kar maksimizasyonu değil. 70'lerde zaten bu neoliberal döneme. Bugün hala süt hırsızı diye bilinir Margaret Thatcher. Neoliberalizmin resmi aslında. Oradan çıkıyor işte bu Donald Trump'lar, Bill Gates'ler, bilmem neler. Teker teker sattılar. Sümerbank'ın o dönemki satış şeyi arkadaşlar fiyatı yok pahasına bile. İnsan yok çünkü hep robotlar var. 7/24 çalışıyor BMW fabrikası.
Çünkü çocuğu 16 saat çalıştır, yarı fiyatına, çeyrek fiyatına çalıştır.
Daha ucuz.
Uzay teknolojisine bağlı geliştiği için.
Türkçe'ye iki kitabı çevrildiğini biliyorum. Diğeri de kapitalizm hakkında size söylenmeyen 23 şey. Aslında kendilerinin hiçbiri serbest piyasayla kalkınmadı. O rekabetin tepesinde olacak.
Sınıf mücadelesinin kazanımları var o kamucu politikalarda.
Yaşam alanı, AVM, rezidans. Bir ülke arkadaşlar %100 bir şekilde ev sahibi yapılabilir. Yapılmıyorsa sebep siyasi.
Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum vakfımız adına. Buyurun. Hepinize tekrar teşekkürler. Hocam başta olmak üzere. Çok sağ olun.